MMA yapmanın birçok avantajı vardır. İşte bu avantajlardan bazıları. MMA, dövüşçülerin farklı dövüş disiplinlerinden teknikleri bir araya getirdiği bir spor dalıdır. Bu, dövüşçülerin ayak dövüşü, güreş, Muay Thai, Jiu-Jitsu gibi farklı teknikleri kullanmalarını sağlar. Ayakta dövüş, yerde dövüş ve geçiş aşamalarında beceri kazanırlar. Bu, dövüşçülerin her durumda etkili olmalarını sağlar. Antrenmanları genellikle yoğun ve çeşitlidir. Bu da sporcuların genel fiziksel form ve dayanıklılık seviyelerini artırabilir. Sadece fiziksel güce dayalı bir spor değildir. Aynı zamanda stratejik düşünmeyi ve hızlı karar alma yeteneklerini geliştirir. Dövüşçüler, rakiplerinin zayıf noktalarını belirleyip buna göre strateji oluşturmak zorundadırlar. Kişisel güveni artırır, başarı elde etmek ve kendi sınırlarını zorlamak dövüşçülerin kişisel güvenlerini artırabilir. Ayrıca olası bir saldırıya karşı kendini savunma becerileri kazanmak da kişisel güveni artırabilir. Düzenli antrenman, beslenme düzeni ve disiplin gerektiren bir spordur. Bu, sporcuların düzenli bir yaşam tarzı benimsemelerine ve hedeflerine ulaşmak için çalışmalarına olanak tanır. Esneklik ve hareket yeteneğini geliştirir. Ayakta dövüş, yerde dövüş ve geçiş aşamalarındaki çeşitli teknikler dövüşçülerin vücutlarını esnek ve hareketli tutmalarına yardımcı olur. Antrenmanları zorlayıcı olabilir ve sporculara stresle başa çıkma becerileri kazandırabilir. Vurkaç 360 derece mekanik partneriniz. Tüm dövüş sporlar için uygun, başlangıç düzeyinden ileri düzey sporcularına kadar geniş kullanım alanı. Sporcu dostu yüksek kaliteli malzeme ürün, yeni başlayanlar olduğu kadar ileri düzey sporcular faydalanmaktadır. Sporcunun refleks kabiliyetini artıran, güç kazandıran ve dövüşmeyi en eğlenceli şekilde öğreten yeni nesil antrenman ekipmanıdır. Sipariş vermek için web sayfamızı ziyaret ediniz. Birçok branş seçeneklerimiz ile savunma sanatları öğrenmek isterseniz Senjutsu Dojo Spor Kulübümüze bekleriz.